O batıdaki bütün, Fransa'daki bütün iğrenç standartların Türkiye'ye gelmesini savunuyordu ve bunun için kalkıp evli barklı adamın yanından karısını alıp dans ediyordu. Onun için alıp on iki yaşında kız çocuğunu, Mine Urgan'ın Bir Dinozorun Hatıralarını alın bakın, özür dilerim. Değineceğim. Avrupa'dan yardım etmek isteyenler varmış bize, Analiz T V'nin kuruluşuna. Tamam, onu hatırlatın, onu söyleyeyim ben, bir kağıda yazarsınız çünkü biliyorum ki unutacağım. Mustafa Kemal bu standartları getirmeye çalışıyor. Mine Urgan'ı açın bakın ne anlatıyor. on iki yaşındaydım ve beni bir erkekle dans ettirmeye çalıştı orada. Yapamayınca kendisi benimle dans etti. Elini öpmek istedim. Hayır, elini öptürmedi. Ve ben dedi senin elini öpeceğin yaşta bir erkek miyim? Çankaya'dayım birisi miyim dedi. Çankaya Köşkü'ne beni davet etti. Mustafa Kemal'in kafası, kafasındaki bu. Böyle bir şey vardı yani. Burayı küçük Fransa yapmak istiyordu. Bir röportörün kendisiyle konuştuğu gibi. Onun kavgası Allah'laydı. Allah'ın Allah'a inanmadığı için Mustafa Kemal ki bin dokuz yüz otuzlarda yazdığı ve Genelkurmay laboratuvarlarında tetkik edilerek Afet İnan'ın tarafından kitaplaştırılmış metinlerde de göreceğiniz üzere Mustafa Kemal tabii ki Allah'a inanmazdı. Allah'a inanmak onun için gerizekalı. Allah'lar vardı. Bir tane Allah'a tevil ettiler. Siyaset gereği bire indirdiler diye. Kendi el yazısıyla yazdığı notlar var. Bunlar millete okutuldu. Bu kadar Amerikan yanlısı nereden geldi? Emperyalist yanlısı nereden geldi zannediyorsunuz? Bunlar C H P'nin çocukları.